Oyun gündemindeki son haberleri derlediğimiz Kahve Haber Ajansı programımıza hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız haberlere başlayalım. Bizim meşhur Ubisoft C E O'su demiş ki Star Wars Outlaws'un başarısızlığı bizim sorunumuz değil, Star Wars markasının dalgalı sularda olmasından kaynaklanıyormuş. Yerseniz böyleymiş. E, biz yemiyoruz tabi. Tamamen sizin oyununuzun çok kötü olmasından kaynaklanıyor. Burada herhangi bir suçu Star Wars markasına atamazsınız ki zaten Star Wars markası çok aktif bir marka. Her yıl başka bir şey çıkıyor. O yüzden suçu buna atmanız çok saçma sayın Ubisoft C E O'su. Still Wakes the Deep ve Vampire the Masquerade Bloodlines iki geliştiricisi The Chinese Room bağımsızlığını Sumo Digital'dan ilan etmiş. Artık bağımsız bir stüdyo olmuş kendileri. Buradan tebriklerimi yolluyorum. Böyle bağımsız stüdyoların artması dileğiyle. Resident Evil ikinin arcade için özel olarak geliştirilmiş versiyonu varmış ve bu versiyonun erken bir sürümü İngiltere'deki Namco Funscape'de oynanabilir durumdaymış. Aferin Capcom, sen böyle boş işlerle uğraşmaya devam et. Yok Mobile Survival Unit diye bir oyun çıkar. Arcade salonlarına Deadshot diye bir remake çıkar. Sen böyle boş işlerle uğraş. Sen bize asıl remake'lerin duyurusunu verme. Sen bize bunları ver. Biz senden razıyız. Bir zamanlar Xbox özel oyun olan Forza Horizon beş PlayStation beşte rekor kırmış. Ne rekoru? Tabii ki satış rekoru. PlayStation beşte bu yıl en çok satan oyunlardan biri olmuş Forza Horizon beş. Bakalım daha hangi Xbox oyunları PlayStation beşe gelmeye devam edecek. Heyecanla bekliyoruz. Sony yeni bir PlayStation beş güncellemesiyle birlikte el konsolu söylentilerini de doğrulamış olabilir. Gerçekten de Sony yeni bir el konsolu üzerine çalışıyor olabilir. Performansının ise Xbox Series S ve PlayStation beş arasında bir yerlerde olacağını söylemişler. Daha doğrusu öyle söylenmiş. Yani Series S ve PlayStation beşin normal sürümlerinin arasında konumlandırıldığına göre çok da bir iddiası bence yoktur. Tüm oyunları Ultra'da açamayacağı malum. Until Dawn, The Quarry, The Dark Pictures Anthology gibi oyunlardan, serilerden tanıdığımız Supermassive Games, The Dark Pictures Anthology'sin yeni oyunu olan Directive sekiz bin yirmiyi iki bin yirmi altının birinci çeyreğine ertelemiş ve ayrıca otuz altı çalışanı da işten çıkarmışlar. Şunu da söylemem lazım. Mart iki bin yirmi dörtte de doksan çalışan işten çıkarılmış ve bu neredeyse son bir iki yılda stüdyonun üçte birinin işten çıkarıldığını gösteriyor. Bu kadar çalışanı niye işten çıkardıklarını da az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü yaptıkları oyunlar yeterince beğeni almıyor, yeterince ilgi görmüyor. Ki bu da zaten onların oyunları nasıl yaptığı ile ilgili. Bakalım Directive sekiz bin yirmi umarım başarılı olur ve bu firmanın ileride iflas ettiğini, daha da küçülerek iflas ettiğini görmeyiz. Çünkü bu sektör adına büyük bir kayıp olur. Bakalım Directive sekiz bin yirmiyi de heyecanla bekliyoruz. Oyun da üç Ekim iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya ertelendi ve bu işten çıkarmaların Little Nightmares üçü etkilemeyeceği de stüdyo tarafından doğrulandı.
Final Fantasy dokuzun remake'i geliştiriliyor olabilir. Bu yönde güçlü söylentiler çıkmış. Ama şöyle bir detayı vermem gerekiyor. Final Fantasy dokuzun yeniden yapımı felaket gibi görünüyormuş. Umarım öyle felakete sürüklenmez bu yeniden yapım. Çünkü Final Fantasy yedinin remake'leriyle güçlü bir konuma ulaştı ve bu remake furyasından hakkını alması, devamını getirmesi gerekiyor. Umarım Final Fantasy dokuz mükemmel bir remake olarak karşımıza çıkar eğer bu söylentiler doğruysa. Fable'ın remake'i iki bin yirmi altıdan iki bin yirmi yediye ertelenebilir söylentileri dolaşmaya başlamış. Bunun sebebi ise stüdyonun daha fazla zamana ihtiyacı olmasıymış. Çünkü biliyorsunuz Fable'ın remake projesinin arkasında Forza Horizon dört ve beşten tanıdığımız Playground Games çalışıyor. Ama bana soracak olursanız Fable'ın remake'i yapılmamalı. Şimdi şu görsele bakın arkadaş ya, şu karakterin tipine bakın. Ben bu karakterin tipiyle nasıl oynayayım bu oyunu? Bu ciddiyetle ben nasıl oynayayım bu oyunu? Yani bu remake'i iptal edin. Böyle bir şey de yapmayın. Ha, İptal etmiyorsanız da sodamı düşürdüm. G T A altı yalnızca PlayStation beşte altmış F P S çalışıyormuş. Gerçekten kritik bir konu. Olaylar daha da ilginçleşiyor. Bizzat Sony'nin PlayStation mühendisleri Rockstar'a destek için gitmişler ve oyunun optimizasyonu konusunda yardımcı oluyorlarmış. Klasik PlayStation beşte otuz F P S çalışacak. Şu an söylentiler o yönde. Daha doğrusu durum o yönde. Umarız en azından bir kırk beş F P S'i görebilir. Pro sahipleri altmış F P S umarım oynayabilirler. Biz P C'ye bekleyeceğiz. Bir yıl iki yıl artık ne kadar süreyse. Bekleyeceğiz mecburen. Çünkü bu ekonomik şartlarda ne PlayStation alınır ne PlayStation Pro alınır. Onları alsanız bile ne oyun alınır. Biliyorsunuz üç bin, üç bin beş yüz dört bin lira falan oldu oyun fiyatları PlayStation tarafında. Hazır fiyat demişken G T A altı için bir finans şirketi, bir araştırma şirketi ilk iki ayda yedi virgül altı milyar dolarlık bir gelir elde etmesini bekliyormuş. Ben diyorum ki hayal ediyorsunuz. Sizin kurduğunuz sadece bir hayal. iki ayda böyle bir rakama bence ulaşmaları çok zor. Bütün konsol sahiplerine satmalılar ki en azından buna yakın ve bundan daha fazla bir kazanç elde etsinler. Ha, ne olabilir? Bir yılda yedi virgül altı milyar dolara ulaşabilir. Bu bir yılda mümkün ama bence iki ayda bunun mümkünatı yok. Fromsoftware gizemli bir oyun üzerinde çalışıyormuş. Hem de gelecek yıl satışa çıkabilirmiş. Yeni bir sızıntıya göre Fromsoftware F M C kod adlı yeni bir oyun üzerinde çalışıyor ve süreç epey ilerlemiş durumda. Rapor projenin çok platformlu olduğunu ve iki bin yirmi altı gibi erken bir tarihte piyasaya sürebileceğini iddia ediyor. Oyunun ne olduğu henüz bilinmese de Armored Core altının çıkışının üzerinden birkaç yıl geçtiği için projenin yeni bir Armored Core oyunu veya genişleme paketi olabileceği tahmin ediliyormuş. Ben FromSoftware'ı gerçekten buradan çok takdir ediyorum. Adamlar bir sürü proje üzerinde aynı anda çalışıyorlar. Aslında olması gereken de bu yani. Çok da övülecek bir tarafı yok da en azından aynı anda bir sürü oyun geliştirip kaliteli yapmak zor iş. Bu Project F M C'nin yanında da The Dusk Bloods'ı geliştiriyorlar. Zaten bunu biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Ve ayrıca bu Project F M C yeni bir Dark Souls oyunu da olabilir. Çünkü P harfiyle başlayan projelerin genellikle Dark Souls ile Armored Core için kullanıldığı söyleniyormuş.
Bethesda önümüzdeki aylar için Starfield hakkında heyecan verici şeyler paylaşacağını duyurmuş. Yani Starfield'ın çıkışı çok sönük olmuştu. Çok da beğenilmedi açıkçası. Öyle herkes vay müthiş oyun, mükemmel olmuş, başyapıt falan demedi. Ki büyük ihtimalle kimse Bethesda'dan da böyle bir beklentisi yoktu. Şaşırmıyorum. Ayrıca Shattered Space, bu yakın zamanda Starfield'ın D L C'si çıkmıştı ya. Onun da yorumları çok olumsuz. Bakalım buna rağmen Starfield'a yatırım yapmaya devam edecekler mi? Battlefield altının çıkış tarihi sızdırılmış. Oyunun resmi tanıtımı yirmi dört Temmuz'da yapılacakmış ve Battlefield altının on Ekim'de PlayStation beş, Xbox Series X S ve P C için çıkış yapacağı iddia ediliyormuş. Fiyat tarafındaysa şöyle olacakmış. Standart sürümünün PlayStation beş ve Xbox Series için seksen euro yani doksan dört A B D doları olacağı. P C için yani bilgisayar için ise yetmiş euro seksen iki A B D doları fiyatla satışa sunacağı söyleniyormuş. İki tane sürüm olacakmış bu arada. Bunlardan biri standart sürüm, ikincisi Phantom sürümü. Phantom sürümü konsolda yüz on euro yani yüz otuz A B D doları. Bilgisayarda ise yüz euro yani yüz on yedi A B D doları fiyatla satışa sunulacakmış. Ben açıkçası E A'den nefret ediyorum. Onların yaptığı hiçbir oyun almam. Bu da başlı başına başka bir video konusudur. Buna da mutlaka bir gün değineceğim. Metro serisinin yeni oyunu Gamescom'da duyurulabilir. Hayran teorileri ve geliştirici açıklaması örtüşüyor. Yeni Metro oyunu yakında gelebilir. Son oyunu biliyorsunuz iki bin on dokuzda Metro Exodus olarak yayınlanmıştı. Üzerinden tam altı yıl geçti ve yeni oyunun sızıntıları yavaş yavaş bence çıkmaya başlıyordur. Gamescom iki bin yirmi beş yirmi yirmi dört Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek ve on dokuz Ağustos'ta Open Night Live etkinliği yapılacak. Eğer dört A Games bu duyuruyu hazırladıysa bu tarihte görmeyi bekliyoruz. Birinci şahıs kamera açısına sahip yeni bir Ghost Recon oyunu Ubisoft tarafından resmi olarak doğrulanmış. Ubisoft bilgisayarlar toplantısında yeni bir birinci şahıs bakış açısına sahip Ghost Recon oyununun geliştirilmekte olduğunu resmi olarak doğruladı. Bu doğrulama oyunun kod adının Over olduğunu ve kurgusal Neyman Savaşı'nı anlattığını ve Modern Warfare gibi oyunlardan ilham aldığını belirten önceki sızıntılarla örtüşüyor. Oyunun iki bin yirmi beş sonbaharına dahil alfa sürecine girmesi ve tam sürümün ise iki bin yirmi altının sonlarında piyasaya sürülmesi bekleniyormuş. Bakalım biz de bu yeni Ghost Recon oyununu heyecanla bekliyoruz. Aslında pek de heyecanla bekleyemiyoruz çünkü Ubisoft'un kopyala yapıştır formülüne alıştık. O yüzden pek de bir heyecanımız yok. Pek de bir merakımız yok. Acaba hangi oyunun laciverti çıktı acaba diye, daha doğrusu bu sefer hangi oyunun lacivertini yapıyorlar diye düşünmemek elde değil. Ama yine de bekleyeceğiz. Nasıl bir oyun olacağı, işte Ubisoft'un kendini değiştirip değiştirmediğini bize zaman gösterecek ki bugünkü Ubisoft haberlerinden sonra ben onların pek de değiştiğini düşünmüyorum. Yine aynı formüle sadık kalmış bir Ghost Recon oyunu görebiliriz. Çok da başarılı olmaz gibi duruyor. Sizin de bu tüm haberlerle ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca bu benim sunum tarzım işte. Bu video serisinin geleceği hakkında da mutlaka eleştirilerinizi, fikirlerinizi, yorumlarınızı yine yorumlara bekliyorum. Hiç olmazsa selam verebilirsiniz yorumlarda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.